S A gençler, çemberde açı bizim için güzel bir konu, zevkli de bir konudur. İki tane çember verilmiş arkadaşlar. İkisinin de merkezi O demiş. Biri kök iki yarıçaplı, diğeri iki yarıçaplı. Çember üzerinde sahipsiz bir nokta görüyorsan merkezden çiz, acıma. Yani nereden nereye? O'dan E'ye. Ve buranın kaç olduğunu biliyorum. iki. Herkesin yazacağı şey budur arkadaşlar. Süper. Peki daha fazla ne yapabiliriz? Sol taraftaki minik var ya arkadaşlar, o minikle biraz ilgilenelim. Kök iki kök iki iki yaptı. Süper. Aynı zamanda D C uzunluğu soldaki küçük olan için bir kiriş. Merkezden kirişe bir dik inersek arkadaşlar o kiriş daima iki eşit parça ayrılır. bir, bir. E kök iki yapması için burası da bir. Hocam bağırıyor soru, bağırıyor. Nasıl bağırıyor? bire iki. Ya bu hangi dik üçgende var? otuz, altmış, doksan. Süper, yazdık. O zaman bu taraf altmış yaptı. Arkadaşlar bu tarafta kırk beşti. altmış, kırk beş daha yüz beş, yetmiş beş kaldı. E hocam gene ikizkenar var. Nerede var? ikiye iki arkadaşlar ya. Bak ikiye iki. yetmiş beşi kullandım. Geriye yüz beş kaldı. yüz beşi ikiye böldüm. Çok kötü bir sayı ama yapacak bir şey yok. elli iki buçuk, elli iki buçuk. elli iki buçuk otuz daha herhalde toplarız. seksen iki buçuk. Benden yeto. Görüşmek üzere.